Günü keserim beni bırak diyor.
Var. Bak bak bak. Bak hele bak.
Geleceğim
Kalk var, sigara var, is var, toz var, ruj var, taş var.
Ben sana uçan kafa atarım sana.
Küçük enişte Kavala'yı coşturuyor. Harbiden öyle ya abi.
Kalk var, sigara var, is var, toz var, ruj var, taş var. Atacak gelsin.
Gerçekten var mı?
Var var. Aracın içinde dolu.
Küçük enişte ölümsüzdür.
Aracın içinde esrar dolu.
Aynen.
Bravo.
Bir tanesi otuz bine satıyorum.
Seni tebrik ediyorum. Bravo.
Mal var mal. Bir tanesi otuz bin. Çok güzel bir mal ha.
Aa tek attım lan.
Çok seversiniz. Çok güzel.
Oh yeah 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 yeah. Aa ileride patlama olmuş. Aha polis. Tutmayın küçük enişteyi. Abi saldım küçük enişteyi bahçeye. Küçük enişte polislerin hepsine kafa göz daldı abi. Tükürdü mükürdü bir şeyler yaptı. Küçük enişte zaten şey, dikkat dağıtmak için. Arkadan malı ben götürdüm abi. Abi şeftali varmış içinde. Hazır çalmışken şeftaliyi de satayım ya. Tam mezarcıyım anasını satayım. Ne oluyor lan? O siktir, herkes ölmeye başladı. Aha Dadaylı öldü. <laughs> Dadaylı öldü abi. <laughs> Atakan öldü. Atakan Dadaylı'yı öldürdü gözüküyor. Bunlar çarptı abi. Polisler düştü. Kavala'nın dağlarında çatışma var şu an.
Abi bıraktılar beni.
Bıraktı mı? Ha iyi.
Araba annemin üzerine kayıtlı dedi.
Mezarcı Tayyar. Sinemalarda.
Abi çok feci mezarcılık yaparım. Dur. Şimdi bu şeftaliyi de satacağım. on numara. Şuradan mı girmem lazımdı? Yok, buradan değil, şuradan. Şu aradan gireceğim abi.
Abi polis gidiyor, bir bakmışım hepsi birden üzerimize çülleniyor.
Evet.
Nasıl bir şey bu ya?
E, öyle abi. Bir anda bakıyorsun, bir anda geliyorlar hepsi. O yüzden hemen mobil olacaksın. Çaldın mı? Hemen kaçacaksın oradan. Başka yere.
Abi spotu sen mi attın?
Hangi spotu?
Baksana.
Oha, evimi spotlamış abi, sil onu.
Sound muted. Sound resumed.
Ha, evim değil de öyle spot atmak yasak.
Ghost yapmışlar resmen.
Yok abi, öyle spot yapmak yasak site'den. Üzerimize alalım.
Tayarciko L T D yazayım bir de. <laughs>
Ha yok. Yazmana, yazmana gerek yok. Bizi tanıyan tanıyor ya.
Tayyarciko'nun ülkesi bir şey yazacağım. Tayyar ülkesi. Tayyarkent. <laughs>
Kırkar kırkar satıyorum abi.
Abi bu box kimin? Dur maymuncuk atayım.
Ee, büfenin arkasındaki ben çaldım.
Çaldım mı onu? O ben almıştım onu işte orada yakaladılar beni. Bir tane daha lazım. Bol kodu mu alsak?
Ha, rol verildi.
Hocam araba sana mı ait?
Abi o kadar şey yaptık. Maymuncuk aldık, bari onların zararını çıkartalım.
Çekmezsen düz kontak yapar. Adamı dedim arabanı çekmezsen düz kontak yapacağım.
Tayyar. Tayyar neredesin Tayyar?
Ha duydum. Aha enişte geliyor lan.
Tayyar. Seni çok seviyorum, ne olur geri dön. Sensiz yapamıyorum. Her gün ağlıyorum. Tayyar. Seni çok seviyorum, ne olur geri dön.
Gökberk iki T L bağış yapıyor.
Sensiz yapamıyorum.
Abi ben geldim, iyi yayınlar diyor. Teşekkür ediyorum kardeşim, yayına da destek oldu, sağ olasın.
Sen...
Alıverin gitsin. Polisle aran nasıl? İyi miydi? Ne oldu? Yakaladın ne son?
Onların var ya bir dahakine çükünü keseceğim. Çükünü çükünü.
Mutlu sen e, garajdan bir araba çıkartıp gelsen hacı. Hani ben bunu satacağım ya.
Helal lan sana.
Oha, üzerimde para var lan.
Tamam abi, hemen hallediyorum. Aslında niye biz çıkarıyoruz ki? Bir tane bedavadan maymuncuk değil.
Refleks memeler demiş. Evet. Beyler sakin olun demiş. <laughs> Mert yükseldi. Aynen abi yani sakin olun. Niye öyle heyecan yapıyorsunuz ki? Abi hangi server ya demiş Berkcan. Berkecan başlıkta yazıyor kardeşim AltisTürk. Boş aldım demiş. Hayırlı olsun. Sürekli renkli yazma mı? Renkli yazma biraz insanı zor okumaya teşvik ediyor. Yani zor okuyorum ben.
Tayyar dur tayyar.
Ulan git küçük enişte seni saldım işte orada milleti sev, bir şeyler yap. Ne yaparsan yap. Meme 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 demiş Kaptan Azar. Evet. Tontiş memeleri seviyoruz.
Abi araba çıkmıyor ya. Bir sürü kişi var.
Ananı avradını az daha çarpıyordum ha. Abi bir drop oldu, araba zıpladı. Dedim aha giriyorum bir yere.
Dedim aha giriyorum bir. Kesin.
Tayyar abi hiç trafik kurallarına uymuyorsun dostum. Çayır çimende nasıl trafik kuralları geçerli olabilir ki sende yani. Bir gidiş bir geliş vardır. Gidiş giden yok, gelen benim zaten. Hurdacıya diyoruz. Gidiyoruz biz şu an. O yüzden rahatız yani. Kurallara uymaya gerek yok. Ananın avradını aha döndü. Lan! Aa! E benim namı. Bu ne? Böyle kız gibi bir ses çıktı arkadaşlar, kusura bakmayın. Solo Persian gelmiş. İki yönlü. Oo, yollar çağdaş trafik kurallarına uyalım lütfen. <laughs> Ulan Emir alemsin ya. Ya abi sen trafik kurallarını al. O zaman ışık da açayım yani. Al al. Hatta şöyle yavaştan genişten döneyim. Yani şöyle.
Abi Conconlar burada kapışıyor ya. Tepedeler.
Evet.
De benim evde yelek melek yok. Yelek olsa hemen çeker gideriz oraya da.
Yeleksiz gidelim. Tabancalar varsa gidelim abi.
Tabanca bir tane yanıma aldım ya. O şey yapmadım hiç. Sen peşimden geliyor musun? Koşayım mı yoksa?
Etrafı bir arayalım.
<laughs> Frando'yu vurdu polis memuru.
<laughs>
<laughs> Lan ya. Selam abi, okula yedide gittim. Daha yeni geldim. İyi yayınlar demiş. Herkese selam demiş. Ve aleykümselam Seromen, hoş geldin kardeşim. Ulan ileride adam mı var? Ha, yokmuş. elli K'da buradan, otuz yedi K'da oradan, seksen yedi K ile tayyar olayı noktalıyor abi.
Ayva yedik, trole maruzum şu an.
<clears throat> Aleykümselam Boran, hoş geldin. Ee, Seromen bugün C S olur mu demişsin. C S oynadık çoktan dostum. Ee, Çağdaş abi, arkadaşlardan biri bana yeni mod dedi. Döv onu, kalbimi kırdı demiş.